Büyücü. Zaman faktörü sonbahar. Faruk'un bir balonla uçuş yapması gerekip gerekmediğini belirlemek için büyücü kartı ortaya çıktı. Bu kart uygun zamanın sonbahar olduğunu öneriyor. Zaman aralığı yirmi dört saat. Mavi arkadaşını televizyon kulesine yapacağı bir ziyaretle şaşırtmak istiyor. Ancak arkadaşının hafif yükseklik korkusu nedeniyle bu fikri sevip sevmeyeceği konusunda kararsız. Zaman kartında büyücü kartı çıkıyor. Bu kart yirmi dört saatlik bir süreyi gösterdiği için bu bilgi Mavi'ye iletilir. Birçok yeni ve heyecan verici video için kanala abone olun ve zil simgesini etkinleştirin.